Tarihin hızla aktığı bir dönemden geçiyoruz. Tüm dünya genelinde bir değişim sancısı yaşanıyor. İnsanlık tarihinin biriktirdiği bilgi ve deneyimi kullanmak bugün çok daha fazla önemli.
Mühendisler, mimarlar, şehir plancıları tükettiğimiz gıdalardan, oturduğumuz konutlara, bindiğimiz araçlardan, soluduğumuz havaya kadar yaşamamızın her alanında hizmet veriyorlar. Verdikleri hizmet bilimsel ve teknik bilgi gerektirmektedir.
Yaptıkları işten etkilenecek hayatların sorumluluğunu taşıyan, meslek onuruna ve meslek ahlakına sahip her meslek mensubu gibi bu ülkenin mühendis, mimar, şehir plancısı ve meslek örgütleri olan Mühendis ve Mimar Odaları Birliği de doğruya doğru, yanlışa yanlış demekte.
Şöyle bir düşünün. Kendinizin ve sevdiklerinizin yaşamını kimlere emanet etmek isterdiniz? Her türlü baskıya rağmen bilimin ve tekniğin gereklerini söyleyenlere ve yerine getirenlere mi, yoksa bir yerlerden aldıkları talimatlara göre hareket edenlere mi?
Ülkemizin yürekli mühendis, mimar ve şehir plancılarını susturamayanlar, bugün meslek yasalarını değiştirerek meslek odalarını işlevsiz kılmaya çalışıyorlar.
Oysa meslek odalarının talimatla çalışan ve sadece onaylayan kurumlar haline gelmesinin topluma hiçbir faydası yoktur. Aksine yozlaşmanın buraya da sıçramasına neden olacaktır.
Bu toplumun aklı ve vicdanı olan Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'nin haklı mücadelesine destek olma zamanı.
Seslerine ortak olalım.
Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'ne sahip çıkalım.
Seslerine ortak olalım.
Türk Mimar ve Mühendisler Odası'na sahip çıkın.
Gelin seslerine ortak olalım.
Türk Mühendis ve Mimar Odalarına sahip çıkalım.
Bilimin aydınlık ışığında yürüyelim, Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'ne sahip çıkalım.